The brand new Air Climber system is one of the biggest breakthroughs in exercise technology.
Evet, Air Climber sistemi egzersiz teknolojisindeki en büyük yeniliklerden biri.
Instead of boring workouts, now you can have fun on a cushion of air with one of the most effective weight loss and body sculpting programs ever.
Sıkıcı egzersizler yerine bu zamana kadarki en etkili zayıflama ve vücut şekillendirme aletiyle artık hava yastığı üzerinde eğlenebilirsiniz. Air Climber Step aleti yağları yakar.
To one, burn fat. Two, firm and tone your entire body.
İkincisi tüm vücudunuzu sıkılaştırır ve forma sokar.
And three, chisel flatter, sexier abs, all at the same time.
Üçüncüsü daha düz ve seksi karın kaslarınızın olmasını sağlar.
Air Climber egzersiz yapmanızı kolaylaştırmak için havayı kullanır.
That's because only the Air Climber uses air to power up your workout.
Havanın gücü eklemlerinize baskı yapmadan, sizi zorlamadan rahat ve eğlenceli bir şekilde spor yaparak kısa bir sürede zayıflamanıza yardımcı olur.
The bellows of the air-powered technology are so advanced, they're backed by a limited lifetime warranty from TriStar Products, an international fitness leader.
Air Climber'la saate dokuz yüz elli kalorilik bir enerji tüketirsiniz ki fitness ve kondisyon aletleri arasında bu bir rekordur.
Plus, it's portable, yet stable and strong enough for a three hundred pound person with an average workout of nearly five hundred calories an hour, with an amazing nine hundred fifty calorie workout recorded.
Ayrıca taşınabilir olmasının yanı sıra sağlamdır. yüz otuz beş kilo ağırlığındaki bir kişiyi taşıyacak kadar güçlüdür.
Your Air Climber arrives completely assembled.
Air Climber'ınız tamamen monte edilmiş olarak gönderilir.
Just press the dial to inflate the bellows and start stepping on a soft cushion of air.
Kullanımı çok kolaydır. Kullananlar bu egzersizi çok seviyor çünkü zayıflamayı eğlenceli hale getiren, yapması kolay ve yağ yakımı sağlayan bir egzersiz.
Then, follow Brenda as she leads you through her easy air express. Beginners love it because it's the easy-to-do, fat-burning workout that makes losing weight fun.
And the excitement doesn't stop there.
Ve heyecan burada sona ermiyor.
For the first time, Brenda introduces her standing airtight ab workout.
Brenda ilk defa ayakta yapılan sıkı karın egzersizini tanıtıyor.
It's the must-have program that combines a fat-burning cardio workout plus Brenda's unique ab moves to help carve up your waist and rip up your six-pack without boring crunches on the floor.
Bu yağ yakma egzersiziyle belinizi şekillendirmek ve yerde sıkıcı mekikler çekmeden altılı karın kaslarınızı ortaya çıkarmanıza yardımcı olan yağ yakıcı kardiyo egzersizlerini birleştiren kesinlikle uygulanması gereken bir program.
Then, when you're ready for a more intense workout, turn the dial to increase pedal resistance and get ready to shape your body with Brenda's thirty-minute Super seven Pump.
Ardından daha zor egzersizlere hazır olduğunuzda pedal direncini arttırmak için kadranı çevirin ve Brenda'nın otuz dakikalık Süper yedi Pump egzersiziyle vücudunuzu şekillendirmeye hazır olun.
This exciting, high-energy workout firms and tones sleeker, sexier hips, thighs, and buns.
Bu heyecan verici yüksek enerjili egzersizle vücudunuzu şekle sokun.
Plus, adds resistance training to help sculpt shapely shoulders, strengthen your chest, firm your back, tone your biceps, tighten your triceps, and get tighter, sexier abs.
Düzgün omuzlar şekillendirmek, göğsünüzü güçlendirmek, sırtınızı sıkılaştırmak, pazolarınızı şekillendirmek ve sıkılaştırmak ve sıkı seksi karın kaslarına sahip olmanız için.
Plus, Brenda's even taken the guesswork out of dieting.
Amerika'nın önde gelen diyetisyenlerinden biri tarafından hazırlanmış, takip etmesi kolay bir yemek planı alacaksınız.
You'll get the easy-to-follow eating plan created by one of America's leading dietitians.
Rekor zaman içinde vücudunuzu şekillendirmeye yardımcı olmak için adım adım fotoğraflarla açıklanmış kullanma kılavuzunu da
You also get the owner's manual with step-by-step photos to help sculpt your body in record time.
Brenda's also included your very own Air Climber training computer.
beraberinde alacaksınız.
It's the smart way to work out since it digitally monitors training time, number of steps, plus calories you've used to keep you on track and motivated.
Bu alet egzersiz zamanını, adım sayısını ve doğru yolda ilerlemeniz ve motive olmanız için yaktığınız kalorileri dijital olarak gösterdiğinden egzersiz yapmanın en akıllı yoludur.
But she isn't done yet. So you get the body you've always wanted and get there fast. Brenda's including three special bonuses that you keep absolutely free.
Ve bunlarla birlikte egzersizinize heyecan ve oyunlar katacak vücut tipine de beraberinde sahip
You'll get the tough, durable body core that adds resistance to Brenda's upper body exercises.
The exciting
olacaksınız.
Heyecan verici Platin Burn ve Firm egzersizi.
Platinum Burn and Firm Workout is being praised as the hottest way to help chisel your body quickly, since it puts all three workouts together, cardio, toning, and abs, all in just twenty minutes.
Evet, sadece yirmi dakika içinde kardiyo, şekillendirme ve karın kasları olmak üzere üç egzersizi bir arada sunarak vücudunuzu hızlı şekilde şekillendirmenizin en heyecanlı yolu.
Artı inanılmaz Jump Start diyet planı.
Plus, the incredible Jumpstart Meal Plan. This ten-day plan is proven to help you lose up to ten pounds or ten inches in just ten days or your money back.
Bu on günlük planın maksimum dört buçuk kilogram zayıflamanıza ya da yalnızca on gün içerisinde yirmi beş santim incelmenize yardımcı olduğu kanıtlanmıştır.
That's over fifty dollars of real gifts just for trying the Air Climber system.
elli doların üzerinde değere sahip gerçek hediyelere yalnızca Air Climber sistemini denemek için sahip olacaksınız.
So join in the fun. Get the complete Air Climber system. There's no question. You don't get off and go, ah, maybe it works, maybe it didn't.
Öyleyse eğlenceye katılın ve bütün Air Climber sistemini edinin.
Oh, no, it works.
Hiç şüpheniz olmasın.